Merhaba arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün madımak hazırlıyorum arkadaşlar. Madımağını dondurucuya koyacağım. Nasıl hazırlanır, ne yapılır, hangi işlemlerden geçirilir, bunların adım adım sizinle paylaşacağım. Videomu sonuna kadar izlerseniz detaylarını kaçırmamış olursunuz. Önce madımaklarımı ayıkladım, yıkadım. Suyunu süzdürdüm arkadaşlar. Rondama koyuyorum. Bu şekilde çekeceğim. Siz isterseniz satırla da doğrayabilirsiniz bir tahtanın üzerinde. Bıçakla da az ise madımanız bıçakla da doğrayabilirsiniz. Veya yemeğini yapacaksanız bütün de yapabilirsiniz. Hiç doğramadan yemek de yapılabilir. Bulgurlu, pirinçli, ıspanak gibi. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Sizlerin denemenizi tavsiye ederim. Ben kışa hazırlık için bu şekilde işlemlerini yapıyorum. Madımağımı rondodan bu şekilde çekiyorum. Ocakta kavuracağım tavama madımaklarımı alıyorum. Kışın yemeğini yapabilirsiniz. Dondurucuya koyduktan sonra gerektiği zaman yemeğini yapabilirsiniz. Gözleme yapabilirsiniz. Soğanı, gözlemesini hazırlanışı soğanını yağda kavurup üzerine madımakları koyup baharatlandırıp gözlemesi çok güzel oluyor arkadaşlar. Kalan madımaklarımı da bu şekilde doğruyorum. Madımak bazı yerlerde çok oluyor arkadaşlar. Şimdi pazarlarda da bulunabiliyor. Kalan madımaklarımı da aynı şekilde çekiyorum. Bakın incecik oldu. Farklı lezzetler arayanlar bunu yapabilir arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum.
Ocağıma koyup yavaş yavaş kavuruyorum. Ispanak gibi çok sulanmadığı için ben kavururken arkadaşlar bir çay bardağı su ilave ediyorum ilk başta. Ağır ateşte yavaş yavaş kavuruyorum. Çok suyu olmadığı için başını başka yere başından ayrılmıyorum. Her tarafını karıştırarak bu şekilde sararana kadar rengi değişiyor bakın arkadaşlar. Baharatını, soğanını dondurucudan çıktıktan sonra koyuyorum. Kavurduğum madımakları soğutuyorum arkadaşlar. Soğuttuktan sonra poşetliyorum. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz bana destek için kanalıma abone olursanız sevinirim. Bu şekilde poşetliyorum. Videom hakkında öneri ve görüşlerinizi yoruma yazarsanız çok mutlu olurum. Bildirim zilinizi açarsanız yükleyeceğim videolarımdan ilk siz de haberdar olursunuz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.